Üniversiteliler, öğrenim yardımı başvurusunda son tarih 11 Kasım. Bu tarihi bir kenara yazın. Teksin ve internet sitemizden yapabileceğiniz başvuru için geç kalmayın. Gelin sitemizdeki aşamaları adım adım anlatalım. www.mersin.bel.tr adresine girin. Duyurular, öğrenim yardımı başvurusu linkinden giriş yapın. Çıkan formu doldurup istenilen belgeleri başvuru formuna fotoğraf veya PDF olarak yükleyerek ön kayıt başvurusunu tamamlayın.
Öğrencilerimiz başvurularını yaptıktan sonra 10 ilçemizde bulunan YKS kurs merkezlerimize gidip kendileri banka kartlarını almaları gerekiyor. Ön lisans kazanan öğrencilerimiz için 1500 TL, 4 yıllık lisans programını kazanan öğrencilerimiz için 3000 TL, 5 yıllık lisans kazanan öğrencilerimiz için 3750 TL ve 6 yıllık lisans programını kazanan öğrencilerimiz için de 4500 TL olmak üzere bu öğrenim yardımından faydalanacaktır.
Son tarih 11 Kasım. Unutmayın, geç kalmayın. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.